Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün İpek için heyecanlı, bir o kadar da meraklandıran bir oyun hazırladım.
Evet. Yapacağız.
Birazdan bu iki kasenin altında İpek için bir tane sürpriz saklayacağım. Sonra karıştıracağım, karıştıracağım, karıştıracağım. Ardından o sürprizi İpek'in bulmasını bekleyeceğim. Bakalım İpek sürprizleri bulabilecek mi? Bulursa sürprizler onundur, bulamazsa o sürprizler benim olacak.
Karıştırdık. Karıştırdım ben kendim.
<laughs> Evet, karıştırdın ama şu an o kaselerin, tabakların altında hiçbir şey yoktu tatlım.
Hangisinde?
Şimdi o kaseleri önce ben bir alayım. Ardından sürprizlerimi saklayayım. Evet, şimdi sürprizleri saklama zamanı. İpekciğim, sürprizleri görmemen için gözlerini kapatmanı istiyorum. Tamam, harikasın. Ben şimdi bu tabağın altına sürprizimizi sakladım. Şimdi açabilirsin tatlım. Sürpriz bu tabağın altında. Ama <laughs> hayır, aşağıdan bakmıyorsun İpek. Hayır ama. Yapma öyle mızıkçılık. Tamam olsun. Bu kasede olduğunu zaten söylüyorum. Şimdi yukarıya gel. Çok zekisin biliyor musun? Ama nerede olduğunu bilmemen lazım. Eğer böyle mızıkçılık yaparsan oyunun kurallarını bozmuş olursun ve sürprizler bana kalır. Anlaştık mı? Şimdi hadi ben hızlıca bunları karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Evet İpekciğim, sence sürpriz hangi kasenin altında? Hayır hayır, mızıkçılık yok öyle. Evet İpekciğim, hangisinin altında?
Şu.
İpek bu kasenin altında olduğunu düşünüyor. Tamam. O halde kaseni veriyorum. Ama bir anda açma, tamam mı? Bekle. Şöyle bekleyelim. Geriye doğru sayalım. üç, iki, bir, sıfır. Hadi bakalım aç ne varmış altında. Acaba onun altında mıymış? Evet, bravo İpek. Gerçekten sürpriz o tabağın altındaymış. Harikasın. O kadar da karıştırmıştım. Nasıl buldun?
Süpersin İpekciğim. Artık o sürpriz senin. Ama bu kadarla bitmedi. Benim sana verebileceğim hala sürprizler var. Evet, onun altında bir şey yoktu. Bu kasenin altı boştu. Bunun altında da sürprizimiz vardı. Tekrar alıyorum kaselerimi. Aynen öyle. O küçük sürpriz yumurtayı buraya bırakalım. Birazdan onu açacağız. Ben şimdi kaselerimin altına yeni bir sürpriz saklıyorum. İpekciğim, kapatır mısın yine gözlerini? <laughs> Harikasın. Evet, yine saklıyorum. Evet İpekciğim, şimdi açabilirsin gözlerini. Ben yine altına küçük bir sürpriz hazırladım. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, böyle karıştırıyorum, öyle karıştırıyorum. Hepsini karıştırıp duruyorum. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Evet tatlım, sence sürpriz bunun altında mı? Bu tabağın altında mı? Sence? Hmm, İpek bu defa soldakini seçti. Tamam, o halde bu senin. Ama sakın açma, bekle. Tamam mı? Yine sayacağız. Evet, geri saymaya başlıyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Açabilirsin İpek. Ah, <laughs> bu defa yanıldın İpek. O kasenin altında hiçbir şey yoktu. Yaşasın, seni yanılttım. Bu kasenin altında sürpriz vardı. Ama üzgünüm, o sürpriz benim. Kaybettin çünkü. Üzülme, başka sürprizler var. Kazanabilirsin hala.
Benim.
Evet, İpek'in en sevdiği atıştırmalıktı bu sürpriz.
Şimdi ben
Sanırım kaybettiği için çok üzülüyor şu anda. Tatlım üzülme, başka sürprizlerimiz var. Şimdi sen onu bana ver. Bu benim oluyor.
O benim ama.
<laughs> Ama bu, üzgünüm, kaybettim bunu.
Hayır, ver.
Tamam, belki bir başka oyunda bu çikolata korneti yine kazanabilirsin. Ama bu oyunda kaybettin. Evet.
O benim.
<laughs> İpek'in en sevdiği atıştırmalıktı.
Bir daha.
Ama üzgünüm. Evet arkadaşlar, İpek gözlerini sıkı sıkı kapattı. Ben yine onun için küçük sürprizini saklıyorum. Evet İpekciğim, açabilirsin gözlerini. Şu an bir tane sürprizi sakladım. Ve yine karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum.
Bakalım bu defa bulabilecek misin? Hayır, aşağıdan bakmak yok. Hayır, mızıkçılık yapmıyorsun. Üzgünüm, öyle yaparsan oyuna ara vermek zorunda kalırım. Hayır İpekciğim. <laughs> Öyle bir kuralımız yok. Tekrar karıştırıyorum. Aynen öyle. Tekrar karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum. Uf, ben bile karıştırdım nerede olduğunu. Karıştırdım. O kadar karıştırdım ki bence artık bulamayacaksın. Evet İpekciğim, sağdaki mi, soldaki mi? Hangisi?
Bu.
Hmm, İpek bu defa soldakini istiyor. Tamam, bekle ama bir anda açma, tamam mı? Üç, iki, bir, sıfır. Hadi açabilirsin tabağı. Üzgünüm İpek. Yine kaybettin. <laughs> Hmm, kaybettin. Çikolata burada kaldı.
İyi, ben bunu, bunu istiyorum.
<laughs> Evet, onu istersin ama İpekciğim üzgünüm, kaybettin.
Hayır, bu benim. Bunlar benim.
<laughs> Neden? Onu kaybettin. Onu alamazsın.
Hayır, bunlar çok güzel, benim.
Hayır İpekciğim, sadece bunu kazandın.
Hayır, benim.
Ne yapalım o zaman? İstersen bu kaybettiğini bir kere daha deneyelim. Sanırım e, kazanmayı çok istedin bu çikolatayı. O halde bir kere daha bunu deneyelim. Alayım onu. Belki bu defa kazanırsın. Evet İpekciğim, gözlerini kapattın. Belki bu defa daha büyük bir sürpriz yaparım ve daha büyük bir şey kazanabilirsin. Şimdi açabilirsin gözlerini. Evet. Şimdi yine karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum. Of. Ben bile karıştırdım. <laughs> Hayır, aşağıdan bakmak yok. Hayır tatlım. Sen zaten istersen bulabilirsin. Aşağıdan bakmana gerek yok. Evet. O kadar çok karıştırdım ki bence artık bulamayacaksın.
Bunu.
Bunu mu istiyorsun, bunu mu?
Evet, bunu.
İpek bu defa sağdaki olduğunu düşünüyor.
Ay bunu bunu.
Emin misin? Sağdaki mi, soldaki mi?
Ben aşağıdan gördüm.
<laughs> O kadar emin olma. Hadi o halde aç da görelim. Neymiş? Aa, bir anda <laughs> açtın, üzgünüm ama. <laughs> Yine bir şey yok. Yine kaybettin. Bakalım neleri kaybetmişsin. Oo, bütün sürprizler buradaymış.
Bu da bana geldi.
Üzgünüm İpekciğim, yine kaybettin. Sadece bu küçük oyuncağı kazandın.
Hayır, bu benim.
Hadi bunu açalım bakalım neler varmış içinde. Ben çok merak ediyorum. O sürpriz yumurtanın içinde acaba ne var?
Evet. Bu küçük maymuncuğun içinden bakalım nasıl bir oyuncak çıkacak.
İçinde çikolata var.
Evet, bu çikolatalı kısmı. Bunu
Buraya.
kenara bırakalım. Biz şu anda oyuncağını çok merak ediyoruz. Ay, ne varmış acaba İpek'cim içinde? Hadi çabuk aç. Sabırsızlanıyoruz. Aa, içinden küçük bir puzzle çıktı. Harika bir şey bu. Biz puzzle yapmayı İpek'le çok seviyoruz arkadaşlar. O halde bunu hemen tamamlamalıyız İpek. Ne dersin? Sürpriz yumurtadan çıkan yapbozumuzu böyle tamamladık. Arkadaşlar biz bugün İpek'le yine çok eğlendik. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.